Küçükçekmece'nin 40. yılında 40 Vizyon Proje. Küçükçekmece'nin gelecek nesillerini medeni şehircilik anlayışının vizyoner ufkuyla yeniden buluşturuyoruz. Küçükçekmece Gölü Master Planı Vizyon Projesi ile Küçükçekmece'nin banisi Seyyid Abdüsselam Çelebi Türbesi ve Küçükçekmece Göl kenarında Küçükçekmece'nin kültür yolunu inşa edeceğiz. Fizibilitesini yürüteceğimiz deniz ürünlerine özel sosyal tesis, su sporları merkezi, teleferik, mini vapur turu, kesintisiz bisiklet yolu, Vefa Müzesi ve büyük ölçekli bilim merkezi öğeleriyle Küçükçekmece Gölü ve çevresini yaşamın nabzının attığı, sosyal belediyeciliğin çekim merkezi haline getireceğiz. 40. yılda 40 Vizyon Proje. Avukat Mustafa Korkut.